Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda her zaman bundan sonra olacağı gibi Master Yi oynayacağız <laughs> arkadaşlar. Master Yi ile yaptığım quadraları, pentaları, triple'ları hepsini olacak. Gün içinde veya hafta içinde yaptığım oyunları paylaşacağım, montajlayacağım falan. Bence güzel olacak. Umarım eğlenirsiniz. Biraz bir şeyler kapmaya çalışın. Ah be, dönmedi Q ya. Neyse, videoya kill'le başladık. Gayet gayet güzel. Bakalım çarpı yoksa onu alacağım. İnşallah Zoe gelmez. Ah.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Allah'ın ne kadar sevdiği kuluyum. Duam hemen kabul oldu.
İmkanı yok ki. Ya çok yakın oraya kaçar. Altı mı?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Şuraya gank gireceğim. O da gelmiş.
Hadi çek oğlum.
Hadi. Helal lan size. Ah be, koydu flash'ı ya. O da ölecekti. Oy.
Ne tekledin be Veigar. Açalım burayı şimdi.
Tamam, bunu oynarım işte. Ama o gelmez.
Hadi Ezreal gel benim oğlum. Hadi benim aslanım. Gel buraya gel. Neyse, çok da önemli değil. Kuleyi alsak da olur yani. Bizim için aynı şey sayılır. O da para, o da para, bana fark etmez. Ne yapıyorsun sen deli çocuk? Hadi ah be, flash'ını attı be. Adamlar beş kişi ejder alsın, biz de izleyelim. Ne güzel ya. Evet, botta şimdi bir şeyler olacak. Hadi bakalım. İnşallah üçte üçümüz vardır. Geliyorum, geliyorum, gelin. Güzel. Başlayalım. Şöyle. Aa, olmadı. Şöyle bir. Hadi vurun. Şimdi ulan ne tuhaf adamlarsınız. Niye vurmuyorsunuz adama? Çok değişik, ben anlamadım bunları ya. Bizimkiler yine bir şeyler çeviriyor ama bakalım.
Ya Rammus ne yapıyorsun? Senin gücün bana yeter mi ya? Yat aşağı lan, şımarma bir ejder aldın diye. Hadi devam devam devam. Zoe'yi de istiyorum. Hadi çek. Oho. Neyse inşallah. Hadi vur. Kay. Hadi kay. Hadi kay.
Bye, have a great time.
Hadi hadi. Hop olmaz, çık. Oy son anda ha. Rammus geliyor peşimden. Hadi vurun oğlum. Şöyle bir. Hadi. Q. Şöyle lan görünmez oldu adam. Vurun oğlum, helal size, helal. Arkaya atlamam lazım. O adamın oradan vurmaması lazım. Hadi. Çok iyi. Hadi. İşte bu. Çok iyi be. Devam. Te- çek Thresh. Hadi benim oğlum çek. Vurun. Bir. Hadi devam. Gelin oğlum. Ah, stun yedik. Öl. Öl. Öl.
Bunu da verdik. Hayırlı olsun.
Thresh yine bir şeyler deniyor. Vurun oğlum. Çıkaralım şunu hemen aradan. Atlayayım arkaya. Nasıl atlayacağım ki? Hadi kes şunu. Ulan Rammus orada beni çekmese var ya şu an Ezreal'da büyü direncimiz olmadığı için çok vurdu.
Ay!
Bayağı vurdu. Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor? İyi ölmedim. Çok iyi. Triple. Hadi. Kaçma, gel buraya. Gel buraya. Gel oğlum hadi video editi yaparız burada. Bir şeyler koyarız. Fragman falan. Kaçma gel. Hadi.
Base'e girmen lazım.
Arkadaşlar bunların hepsi sizin içindi. Daha fazlasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu an kazandık oyunu yani. Belki video için bir şeyler çıkar diye uğraşıyorum. Arkadaşlar elimden geldiğince böyle sizleri eğlendiren güzel oyunlar paylaşacağım. Sizi sıkmamaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Bana destek olmak için abone olup beğenebilirsiniz. Çok teşekkürler.
O, o bir kere olur. O bir kere olur. O, ya da iki kere de olabilir, belli olmaz. Alacaksınız.
Baron, siz ben varken. <laughs> Ya siz manyak mısınız ya? Hadi. Thresh çekti ama ben giremem oradan. Oho, hasar yedik yine temizinden. Hadi ya, çok uğraştırıyorsunuz. Bitti zaten.
G G.
Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.